Senle beraber burada taraftar, burada şimşekler, Murat Başkanım senle beraber.
Biz dün haklı bir tepkimizi gösterdik. Hakkımızı aradık. Evet, yanlış yaptılar. Hakem yanlış yaptı. VAR hakemi yanlış yaptı. AVAR hakemi yanlış yaptı. Tamam ama tepkimizi gösterdik. Hakkımızı da her platformda savunacağız. Ona emin olabilirsiniz. Hiç kimseye de hakkımızı da yedirmeyeceğiz. İnşallah bundan sonra daha aklı başında, daha iyi adaletli yönetecek hakemler atanır. Olması için de ben şahsen elimden geleni de yapacağım. Federasyona yine destek vereceğim. Yine Merkez Hakem Komitesi'ne destek vereceğim. Ama bu bazı kendini bilmez hakemleri, yanlı hakemleri, tetikçi hakemleri eminim ki federasyon temizleyecek. Temizleyecektir, ona inancım tam. Temizlemesi için de elimizden geleni de yapacağız. Ama tepkimizi gösterdik. Dün bitti.
Murat Başkan Murat Başkan bu ligi adaletli.
Dün bitti.
Murat Başkan bu ligi. Murat Başkan bu yolda yalnız değilsin. Murat Başkanım senle beraber. Murat Başkan bu ligi adaletli. Murat Başkan bu ligi.
Hakkıyla yenenleri de alkışlayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Malatya geldi bizi yendi gitti. Alkışladı gönderdik. Kayseri geldi puan aldı gitti. Konya'ya aldı gitti. Kasımpaşa aldı gitti. Sesimiz çıktı mı? Çıkmadı. Ama dünkü hakem ve VAR hakemi ve AVAR hakemi. AVAR hakemi olan kişi de benim 421 gün ceza yememe sebep olan kişiydi. Bunu çok iyi irdelemek lazım. Ama sizden ricam, siz bırakın biz kendi hakkımızı ararız orada. Zaten PFDK'ya da sevk etmişler, ceza da verecekler, canları sağ olsun, onu önemli değil. Ama bunların temizlemesi için benim susmayacağım emin olabilirsiniz. Ama artık sosyal medyada değil, giderek hakkımızı arayarak, konuşarak bunları dile getireceğiz. Onun için sizlerden ricam, Adana Demirspor taraftarına nasıl yakışıyorsa öyle hareket edelim. Ne kimseyi incitelim, ne kimseyi kıralım, ne kimseyi sövelim. Beşiktaş bizim kardeş kulübümüzdür. Kardeş kulübümüzdür, evet. Bir anlık olayda sizin başınıza gelmiyor mu? Sinirlendiğiniz zaman bazen ağzında bir şey çıkmıyor mu? Çıkıyor. Benim ağzımda da çıkıyor, onların da ağzında çıkıyor. Onun için onları tutalım. Bitti. Beşiktaş maçları bitti gitti. Kardeşliğimiz devam eder. Diğer takımlarla da iyi olacağız. Diğer takımlarla da iyi olacağız. Ve herkesin gönlüne taht kuracağız inşallah. Ama bu sizlerle olur. Sizin misafirperverliğinizle olur. Sizin davranışlarınızla olacak. Bana bu konuda başkanınızı inşallah zor durumda bırakmazsınız. Destek olursunuz. Sizlerden tek ricam bu. Arkadaşlar.
Lütfen sessiz sessiz dağılalım. Çok teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz. Beni çok sevdiğinizi de biliyorum. Vallahi billahi de Vallahi billahi de ben de sizi çok seviyorum.
Başkanım mavi size istiyor.
Ama dünkü olay dünde kaldı. Gel. Gel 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 gel. Seninle beraber fotoğraf verelim mi bak? El salla bakalım.
Buraya bakabilir miyiz başkanım?
Öpüyoruz değil mi hepsini?
Hadi dağılıyor bak.